Evet, grafiklere bir dönelim istersen. Çünkü Fed sonrasında kısa vadeli aslında nasıl bir pozisyon alabilir? Özellikle Bitcoin. Onu da merak ediyor izleyiciler. Grafik paylaşabilirsek güzel olabilir aslında. Şahane.
Şimdi benim şöyle izleyen arkadaşlar için, yayınları vesaire izleyenler biliyorlar zaten. Şimdi genel bir değerlendirme yapacak olursak Bitcoin bu büyük rally sonrasında gerçekten elle tutulur bir ayı piyasası yaşadı. Bu altmış sekiz K'dan on beş bin beş yüze süre gelen bir sert bir düşüş trendini yaşadı bu piyasa. Aslında bunun kabasını biz attık. Yani sancılı kısmını şu bölgede ciddi bedeller ödendi bu aşamalarda. İnsanlar ödedi burada bedelini. Şimdi buradaki düşen yapıyı kırdık, artık yeni bir sayfa açıldı Bitcoin için. Gördüğünüz gibi şu an hani hacimlerde de, hatta spot tarafında göstereyim. Elle tutulur bir hacimde bu özellikle dip bölgelerden sonra elle tutulur bir artış var. Yani bu Bitcoin'e ve sektöre bir ilginin arttığını görebiliyoruz. Bunu da Bitcoin'in dominans yani hakimiyet grafiği bizim için destekler vaziyette. Hakimiyet giderek artıyor. Tabii hakimiyet için de şu an bir direnç seviyesine geldik. Bu bölge kritik, bu bölgenin aşılması bize teknik olarak der ki evet, Bitcoin rallisine devam eder, altcoin'leri biraz daha ezer, biz bu seviyelere kadar gelebiliriz de. Yani şu an Bitcoin'de şeyde karar aşamasında. Yine Bitcoin'e yatay bir bantta baktığımız zaman bakın şu bölge anahtar key level dediğimiz bir seviye teknik analizde. Geçmiş zamanlarda burası ayı piyasasının anahtarıydı. Yani bu kapı kırıldığı zaman ayı official'dı başlar. Buradan sonra çok karanlık fiyat hareketleri göreceğimiz bir evreydi. Bu evre kırıldı, ardından düşüş sertleşti. Şimdi tekrardan bu anahtar seviyeye geldik. Bu seviyenin kazanılması durumunda Bitcoin için evet yeni tepeler, belki işte kırk beş K'lar düşünülebilir. Böyle fiyat hareketlerini yorumlayabiliriz. Buranın aşılması zor olacaktır. Bu da çok normal. Hani bu bölgeye girdiğimizde zaten piyasanın böyle kırmızı tepkiler vermesi olası. Ama tabii tahmin ve spekülasyonlara göre şu olur bu olur demeye gerek yok. Bir trader için, bir yatırımcı için yapılması gereken yorum Bitcoin için yirmi beş bin iki yüz kısa orta vadedeki önemli destek seviyesi. Yani bir alt S R flip bölgesi, yani direncin desteğe dönüştüğü kazanılmış bölge yirmi beş bin beş yüz yirmi beş bin üç yüz bandı. Bu banda kadar bir geri çekilme ben açıkçası bekliyorum. E, piyasa da çok acımasız davranıyor. Bitcoin yüz dolar düşüyor, altcoin'ler takla atıyor falan. Buralara kadar gelmeyebilir. Doğrudan bir kırabilir. Çünkü rally piyasalarında, kriptoda özellikle bu beklenen güvenilir dediğimiz işte içimize sinen alım bölgelerine fiyat geri gelmiyor bir türlü. Yani oraya almadan gidiyor. Ama alım yapmayı planlayan, ben işte daha uygun bir yerden piyasaya giriş yapayım, Bitcoin alayım ya da işte coin stopumu buradan yüzde iki stopu göze alarak ben işte gideyim Bitcoin alayım diyen kullanıcı için, yatırımcı için yirmi beş bin üç yüz çok biçilmiş kaftan. Yine aynı şekilde bu otuz K direnci, şu seviye yeşil kutunun aşılması durumunda bu bölgeyi kazandık. Bu bölgenin üzerinde kalıcılık sağladık. En azından üç günlük bir kalıcılık, teknik anlamda teyit alabilmek için iki üç günlük bir kalıcılık sağlarsak bu bölgenin üzerinde, evet bu bölgeyi de kazandık deyip tekrardan yukarı yönlü bir fiyat hareketi bekleyebiliriz. Burada özetleyecek olursak benim beklediğim senaryolardan bir tanesi yirmi beş bin iki yüz bandına, e, güvenilen destek bölgesine bir iniş, ama bu bölgeye indikten sonra bir likidite temizliği. Çünkü bu bölgede çok fazla alıcı birikecektir. Bu biriken alıcıyı da stop edip işte düşüyoruz deyip şu bölgeyi temizleyerek tekrardan yukarı yönlü hareketi ya da bu bölgenin kırılıp bu yıl oluşacak yeni zirvelere bir yelken açması gibi düşünebiliriz. Benim oyun planımda beklediğim şey burada oldu da bir temizlik yaşandı. Burada en azından bir günlük kapanış beklemek lazım. Yani işte bu yirmi beş bin üç yüz destekti. Ben buradan aldım, düştü, ne yapacağım değil. E çünkü piyasalar böyle işliyor. Yani silkeleye silkeleye, içerideki yatırımcıyı tokatlaya tokatlaya, dışarı ata ata fiyat hareketleri oluşuyor. E benim işte oyun planımda bu bölgenin aşağısının temizlenmesi ya da temizlenmemesi, bu bölgeden bir portföyümde bir ekleme yapacağım. Bir günlük kapanışı bunun altında yaparsa da işte yaptığım alımı ağlayarak satıp biraz daha izleyip alt bölgeleri bekleyeceğim. Benim kafamdaki senaryo bu Bitcoin ve altcoin'ler için. Bitcoin için daha doğrusu. Altcoin'lere gelince de altcoin'lerde şu anda çok fazla böyle hareket alanı yok. Bitcoin şu an hepsi sahneyi Bitcoin'e bıraktı. İzliyorlar. Bitcoin ne yapacak, ne edecek ona göre karar verecekler. Bitcoin'in şu ateşi bir sönsün, yürüsün, gideceği yere gitsin, düşeceği yere düşsün. Yatay bir banda girdiği zaman Bitcoin içinde işte biz evet yatay bir seviyeye oturduk, geldik buraya, böyle bir fiyat hareketi oluşmaya başladı. Bu noktada da altcoin'lerin hareket alanı olacaktır. Yani bu tamamen sallamasyon. E, şöyle bir fiyat hareketi oluşması durumunda Bitcoin'de biz evet yatay bir banda oturduk. Yatay bir trend oluşmaya başladığı zaman da Bitcoin'de altcoin'ler için hareket alanı başlayacak ve dominans buradan aşağı yönlü giderek Bitcoin'deki hakimiyet yavaştan altcoin'lere kaymaya başlayacaktır.